Evet, yine Zeytinköy'deyiz. Yine yemek dağıtıyoruz. Bir abimiz, bir amcamız geldi bize. Tedavi olmak istediğini söyledi. Amca ismin ne?
Deniz, Aşkın Deniz.
Aşkın Deniz. Ne kullanıyorsun abi?
Eroin.
Eroin kullanıyorsun. Kaç yıldır bağımlısın?
39 sene.
Yaş kaç?
Yaş şu anda 60 kaç yıl olarak 63-64'e girdim.
Ne istiyorsun bizden şimdi sen? Tedavi olup kurtulmak istediğini söyledin ya.
Bırakıp, evet, temiz bir insan olup namazıma, niyazıma kendimi adamak istiyorum. Ahiretime artık hazırlık yapmak istiyorum. Yeter gayri. Uzun yıllar bu pisliğin içinde yaşamak zorunda kaldım işte. Daha ne diyebilirim ki? Sizlerin de bildiği gibi. Yani elimden tutan birisi olursa yalnızlık Allah'a mahsus yapamadım. Tek başıma gayret ettim ama bırakamadım bir türlü.
Yani bırakıp kurtulmak, bundan sonraki hayatımı temiz bir şekilde geçirmek istiyorsun.
Temiz bir Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki kurumlarda görüşeceğiz inşallah. Bir kurumumuz size sahip çıkacak. Şimdiden tüm kurumların desteğini bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Allah hepinizden, sizlerden de razı olsun. İnşallah.